Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok farklı bir vampir köylü yapacağız. Dış ses sendeyiz.
Arkadaşlar şu anda ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Köy halkı artık bıktı.
Evet, neden bıktık?
Vampirin zulümünden.
Ay evet ya, ondan bıktık gerçekten ya.
Köy halkı yeni kararlarımız var.
Gelsin.
Evet, söyle.
Yeni yasalarımız var.
Gelsin yasalar.
Ne yasamız biliyor musunuz?
Söyle.
Artık oylamalar açık yapılacak.
Açık.
Artık gizli
Köy meydanında yapacağız oylamayı.
Süper.
O halde kartlarınızı hazır mısınız?
Evet.
Vampir için kartları seçin.
Süper.
Seçiyorum.
O zaman seçtim. Hadi bakalım gel saklan.
Köy halkı herkes odasını seçsin. Herkes evlerine.
Yeni bir oyun, yeni bir kart. Yine köylüyüm.
Ne zamandır vampir köylü bekliyorum ve bu sefer ben köylüyüm ve bu oyunu kazanacağım.
Köylüyüm ama bu sefer vampiri bulacağım.
Ben neyim biliyor musunuz? Masum bir köylü.
Uzun zamandır vampir olmuyordum ve bugün vampir oldum ve herkesi vampir yapacağım. Efsane olacak.
Köy halkı meydanı! Köy halkı kritik zamanı.
Evet, ben başlayalım. Beyler gelin şöyle.
Gel.
Yağmur gel sen de. Şimdi hemen söz almak istiyorum. Ben aldım bile. Şimdi ben bir şüphe duyamıyorum çünkü hiç kimse bir şey söylemiyor.
Ben de şüphe duyuyorum.
Bu geliş şekline bakarak ben.
Hayır.
Aha.
Bence farklılık yapalım. Aramızdaki en açık renkliye vampir ilan edelim. Ne Aa, açık renkli.
Ben size vampir... Durun.
Dila ablam vampir.
Ben size vampiri söyleyeyim mi? Yağmur net vampir değilse de bakın istifa ediyorum.
Neden
Ben
Hiç konuşmadı. Hiç konuşmadı.
Ben
Aha.
Ben vallahi
Ben bir söyleyebilir miyim? Ben normalde çok konuşan bir insan değilim. İnsanları suç atmayı sevmiyorum ama gelip böyle birden böyle
Aa, o zaman bilmiyorum. Şu anda ben biraz Mert'e kaydım gibi şu anda arkadaşlar.
Yağmur.
Yağmur vampir.
Ben değilim.
Mert vampir enerjisiyle geldi.
Ben enerjiyim. Aha. Vampir sen de. Aha.
Sen
Aha.
Yeter bu kadar dedim.
Arkadaşlar söyle. Lütfen Yağmur. Ondan sonra beni elersiniz zaten.
Ben değilim.
Benim kafamı karıştırdım ben.
Ben değilim.
Yanıltmasın bizi ya.
Beni dinleyin.
Savun kendini.
Beni dinleyin.
Köylüler kritik zamanı bitti.
Ne yapacağız?
Şimdi açık oylamaya geçiyoruz.
Hadi içelim.
Herkes bekleme salonuna.
Hadi.
Köy halkı oylama zamanı.
Çok fazla konuştuğunu düşünüyorum. Umarım sensindir, yakmıyorumdur seni. Yapacak bir şey yok.
Vampirin sen olduğunu düşünüyorum. Bu köyden biri gitmesi gerek. Seni yazdığım için kusura bakma. Her zaman sana abilik yapmaya devam edeceğim.
Hiç yanıldığını düşünmüyorum.
Artık köylülerin kazanma vakti geldi. Bu el biz kazanacağız.
Köy halkı, oylama zamanı bitmiştir. Oyları açalım.
Arkadaşlar biraz önceki ciddi halimizden kurtulduk. Oylama sonuçları hazır mısınız?
Evet.
Hemen açıyorum o zaman. Ben seçildim açmak için ve bir oy Mert'e gidiyor. Hatta bir üzgün surat var burada. Yazan kişi biraz üzülmüş. Hemen devam ediyoruz. Bir oy farklı Çağla'ya gidiyor. Hemen hızlıca devam ediyorum. Senden şüphelenmiş Çağla. Hemen hemen hemen. Bir oy yine Mert'e gidiyor.
Benden kim şüphelenebilir ki ya?
Bir oy bakalım kimde? Bir oy sen ya. Ya burada. Ve sonuç bakalım. Bakalım eşitlik olacak. Eşitlik oluyor mu? Mert'e mi gidiyor oy, Çağla'ya mı gidiyor? Ve tabii ki Mert'e gidiyor.
Arkadaşlar nasıl bunu yazıyorsunuz?
Şimdi asıl önemli olan dış ses sendeyiz. Mert vampir miydi? Bunu söyle bize.
Arkadaşlar açıklıyorum.
Evet.
Açıklıyorum. Açıklıyorum.
Evet, bulmuş olalım.
Mert.
Evet.
Masum bir köylüydü.
Ben seni benden şüphelenen kişiyim. Ben buradan yani. Benden niye şüpheleniyorsunuz?
Köy halkı Mert'ten şüphelendiniz. Evet. Ve Mert masum bir köylü çıktı. Ve şimdi de vampir aranızdan birini vampir yapmak için gece geliyor.
Arkadaşlar inanılır gibi değil. Yanlış kişiden şüphelenmişim. Üzgün surat da koymuştum. Gerçekten şu anda çok üzgünüm.
Herkes de beni yazmış arkadaş, ben vampir değilim ya. Çıldırmak üzereyim ya. Herkes benden nasıl şüphelenebilir ya? Şu an vampir gelse kimi ısıracak? Umarım beni ısırmaz ya.
Arkadaşlar Mert'ten şüpheleniyordum. Mert değil. O zaman kim bu vampir?
Olamaz ya. Mert'ten şüpheleniyordum. Mert değilmiş. Acaba kim?
Arkadaşlar şu anlık sadece benden bir kişi şüpheleniyor. Çok iyi gidiyorum. Umarım böyle devam edebilirim.
Gece oldu. Vampir gel. Köy halkı meydana!
Ya yavaş ol ya. Yavaş ol arkadaşlar. Şey geçelim.
Köy halkı nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Artık aranızda bir vampir daha var.
Aha.
İki vampir var. O zaman kritik zamanına geçebiliriz.
Tamam.
Direkt gözlere bak. Ben direkt gözlere baktım. Dila ablam.
Bir saniye sırayla konuşalım.
Evet, sırayla Senden sonra ben konuşacağım.
Aynen, lütfen sırayla konuşalım. Arkadaşlar birinci ana vampir Yağmur, vampirin yaptığı kişi de Dila ablam.
Yiğit ne diyorsa %100 ben de onun arkasındayım.
Helal be.
Farkındaysanız geçen oyunda da Yiğit'e güvenmişti. En sona kadar yanlış kişiyi tahmin etmişti arkadaşlar. Ben de düşündüğümü söyleyeyim.
Sefer eminim.
Burada bir şey yakaladım. Tam kritik zaman dedi ses. Daha sonrasında Yiğit böyle yaptı. Bir şey yaptı. Arkadan ikisinden birine yaptı yaz. Çağla yaptı. Şu anda koalisyon yapıyorlar. Ben söylüyorum.
Şimdi-
Ben
Vallahi ben
Ben konuşmak istiyorum. Ben aslında iki kişiden şüpheleniyorum.
Evet.
Birisi Yiğit, diğeri de Dila ablam. Şimdi stratejik gidiyor olabilirler diye düşünüyorum çünkü.
Tamam, benim de şüphelendiğim kişi Yiğit olduğuna göre o zaman
Hadi oynayalım.
Ben söyleyebilir miyim artık ya? Lütfen.
Hatta şöyle bir düşüncem var. Ondan şüphelenmeyeceğimiz için ikiz dayanışması da yapmış olabilirler arkadaşlar.
Ben söylüyorum artık.
Çok mantıklı ama ben hala Dila ablamdan şüpheleniyorum.
Söyle. Ben söylüyorum. Yağmur net vampir. Yağmur net vampir. Anladım. Bana güven. Çağla abla. Bana güven.
Ben de şüphelenmişim. Sona doğru
Arkadaşlar kritik zamanı bitti.
Tamam.
Şimdi challenge zamanı. Benden bir kart kazanmak isteyen.
Süper. Hemen başlıyorum.
O halde gelin bakalım. Şunu alın.
Geldim ve aldım da siz hazırlamışsın.
Dila Kent farkıyla bir challenge yapıyoruz.
Çok güzel, evet. Yeni bir challenge.
Evet.
Arkadaşlar en fazla sektiren.
Evet. En fazla sektiren kart kazanır.
Aynen.
Süper. Challenge'a Pek iyi olacağımı sanmıyorum.
Başla bakalım Dila.
Hadi bakalım. Bir.
Bir.
Bir arkadaşlar. Gerçekten iyi olmayacağımı sanıyorum demiştim size
Nereye
Dila ablam aşırı iyi oynadı
ya.
Ben alabilir miyim onu?
ben. Sıradaki
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok zor. Gerçekten çok zor yani. Hadi bakalım. Mert'e
Tetiği çekti.
Hadi.
Başlıyor.
Bir umarım biri geçerim de.
Hadi bakalım.
2, 3.
Alto. Kameraya gitti. Kameraya gitti. Kameraya sayılır mı?
Hayır 3.
Tamam devam. Hadi bakalım şuraya basıyoruz Çağla'cığım.
Evet, Çağla.
Evet koy bakalım topu bas.
Hadi Çağla. Çağla.
Çağla arkadaşlar garip bir şey oldu.
Sırada Dila'nın Yiğit'te sıra.
Şu anda arkadaşlar Mert önde gidiyor. Kartı alma hakkı şu anda Mert'in gibi duruyor. Bakalım Yiğit.
Hadi hadi. Oh my god.
4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Oyunu yendi.
Ben böyle bir skor görmedim.
Vampire gitti şu anda kart arkadaşlar. Yağmur'da sıra.
Yağmur.
Yağmur'da sıra.
Bakalım 9'u geçebilecek mi?
Yağmur
9'u değil.
Ben hayatımda böyle bir skor görmedim.
Sessiz olabilirsin.
2'yi geçsin yeterli.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Ne yapıyor? İçeride oynamaya devam ediyor.
Arkadaşlar
Ya.
şöyle bir şey var. Tavana sektirdi. Bence o almalı kartı ya.
Köy halkı. Köy halkı. Yiğit kartını alsın.
Evet, Yiğit kartını alıyor.
Ve şimdi oylama zamanı. İkinci oylama gerçekleşsin.
Sürekli birilerine laf atıyorsun ama biliyorum ki sensin.
Vampir sen olduğunu biliyorum. Seninle aramda hiçbir şey yok ama bu köyden vampirin gitmesi lazım.
Kesinlikle sensin.
Sana çok yüz verdim. Şimdi 96'sını geri alıyorum. Etrafına 4 dön bakalım.
Gereğinden fazla konuştuğunu düşünüyorum ve bu sefer vampirin gitmesini gerçekten istiyorum.
Oylama bitti. Sandığı açabiliriz.
Sandığı açmanın vakti geldi. Bakalım bu sefer kim çıkacak?
Hadi bakalım. Evet.
Yağmur ya! Ya ilk dakika açtım.
Hadi bakalım ne olacak sana?
Ardından Yiğit geliyor.
Dikkatleri çekmişti Yiğit. Hadi bakalım.
Bir oy daha Yağmur. Ben böyle bir şey görmedim yani. Geliyor, geliyor, Yağmur.
Evet.
Vampir gitti.
Ya nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Ya.
Diğer oyları açmamıza gerek kalmadı arkadaşlar.
Geliyor ve Çağla.
Kim yaptı gerçekten?
Ben
Yağmur vampir.
Ben elendim mi şimdi?
3 oyla Yağmur oyladınız köy halkı.
Evet.
Hayır değilim, ben köylüyüm çünkü.
Ve oylamanın sonucunu açıklıyorum. Yağmur aslında vampirdi. Köy halkı.
Biliyordum.
Köy halkı. Aranızdan bir tane vampiri buldunuz. Evet. Onu hapse Diğer vampiri de bulursanız eğer oyunu kazanırsınız.
Ya vampir de bu.
Ama size şöyle söyleyeyim.
Evet.
Vampir gece gelip biriniz daha vampir yapacak. Herkes evlerine, köy halkı.
Ben gerçekten böyle bir şey görmedim ya. Hapse atıldım. Böyle bir şey olamaz ya. Nasıl buldular beni?
Ay arkadaşlar inanılır gibi değil. Yağmur buldular, hapse attılar. Sıra bende. Beni de biliyorlar. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse ki bir şansım var. Taktik geliştireceğim. Birini vampir yapacağım. Kafaları karıştıracağım.
Oley, bulduk arkadaşlar. Vampirin birini bulduk. Bittin Yağmur. Sıradaki vampir. Seni biliyorum. Dila abla. Öldün.
İlk vampir bulduk. Görev tamamlandı. Şimdi diğer vampirde sıra.
Bana görüşme kartı çıktı. Bu görüşme kartını Çağla abladan yine kullanıyorum. Çağla abla, Çağla abla. Bana biz seninle bir yola çıktık. Gel bana güven. Dila ablam vampir. Gel ona oynayalım, şey yapalım.
Ben de onu düşünüyordum.
Tamam o zaman Dila abla.
Süper.
Gece oldu. Vampir gel.
Köy halkı meydanı! Köy halkı! Bir şey açıklamama izin verin. Diğer vampir hapishanede. Aranızdaki bir vampir bir vampir daha yaptı. Hala aranızdaki vampir var.
Eğer kimse neden beni vampir yapmadı diye soruyorum.
Kritik zamanında geçebilir miyiz?
Bir dakika şu anda.
Kritik zamanı.
Şu anda.
Bir.
Neden beni yapmadı diye soruyorum.
Hayır arkadaşlar gerçekten dila ablam vampir. Ben biliyorum bunu.
Ben de biliyorum. Çağla ya da dila ablam ama dila ablam vampir.
Soru soruyorum. Neden kimse beni yapmadı?
Şu an hala neden beni kimse yapmadı, neden kimse yapmadı? Bir savunmaya girmeye çalışıyorum. Sen vampirsin ve kimi yaptın biliyor musun? Mert'i yaptın.
Bir şey diyeceğim.
Söylüyorum.
Ben de çok net söylüyorum tamam mı? Dila ablam vampir.
Mayın basılana kadar sessizdir. Sen neden bu tür çok konuşuyorsun arkadaşlar?
Arkadaşlar beni dinleyin.
Aferin sana.
Bakın kritik zamanı bitti.
Evet.
Size bir challenge yapacağım.
Tamam.
Bu challenge'ı eğer bilirseniz, yani vampirler bilmemeye çalışsın.
Tamam. Tamam.
Çünkü bir tane vampir eğlenecek aranızdan.
Tamam. Süper.
Challenge'ı ne biliyor musunuz?
Ne dedi sen?
Bilmece soracağım size.
Bilmece.
Gelsin.
Zor, evet.
Aranızdaki, Arkadaşlar aranızdaki iki köylü çok iyi düşünsün ve yapmaya çalışsın.
Dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz. Evet. Tamam ses, tamam.
Yoksa yenileceksiniz.
Evet, tamam.
Sorum şu. Dayımın tek kız kardeşinin
Anne.
kocası benim neyim olur?
Dayının tek kırmızı
Baba.
Ne?
Ne? Dayı.
Ay evet
3 saniye. 2, 1.
Baba.
Ay baba doğru söylüyor.
Aynen baba.
Baba açıkla Çağla nasıl baba?
Ay abla böyle bir şey.
Dayımın kız kardeşi annem oluyor. Tek Evet ya.
Annemin de eşi baba.
Nasıl düşünmek
Çok güzel.
Abi bak.
Arkadaşlar Köylüler bildiğiniz için size verilen sürede ve çok hızlı bildiğiniz için
Nasıl düşündün?
Evet.
bir tane vampiri açıklıyorum.
Öldür onu.
Mert sen var ya.
Vampir Dila'ydı.
Biliyordum. Biliyordum. Abi biliyorduk ya.
İftiralarım.
Biliyordum.
Evet özür dilerim.
Şimdi ne olacaktı?
Arkadaşlar şimdi ne olacak biliyor musunuz? Diğer köylüler ve vampir oylamaya kalacak.
Sen buraya nasıl düştün bana söyle.
Ah Yağmur sorma sorma. Dış sese karşı challenge yaptık. Bildiğim soruyu bilmezlikten geldim ama Çağla.
Peki bir şey soracağım. Vampiri kim yaptı?
Kim yaptım biliyor musun? Şüpheleri çekmemek için Mert yaptım. Çok güzel.
Çok, çok akıllısın.
Köy halkı oylama zamanı. Eğer yanlış oylama yaparsanız kaybedersiniz. Çünkü vampir bir kişiyi daha vampir yapar.
Vampirin sen olduğunu düşünüyorum ve bu el seni yakacağım.
İlk başta bilemedim ama bu sefer eminim.
Yola birlikte çıktıklarınla yolda bulduklarını değiştirirsen yolunu şaşırırsın.
Çok pişman olacak.
Göreceğiz.
Çok pişman olacak.
Oyları açabiliriz. Köy halkı son oylama. Ve son oylama yapması için
Biz geldik. Vampir. Bakalım vampir yaptığımız kazanacak mı yoksa yanlış birini mi yakacaklar? Çok heyecanlı.
Biz kazanacağız.
Hadi bakalım. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Birinci oy Mert'e gidiyor.
Bana oğlum benden mi düşünüyorsunuz?
Bakalım.
Çok heyecanlı şu an.
İkinci oy Çağla gidiyor. Şu anda kime oy giderse sonucu belirleyecek arkadaşlar.
Hadi.
Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Bir sonuncu oy da
Elendi.
Şimdi her şeyi dış ses açıklıyor. Hadi bakalım.
Arkadaşlar açıklıyorum.
Vampir.
Evet.
Çağla. Çağla. Masum bir köylüydü. Mert de Yiğit'i de vampir yaptı ve bütün köy vampir oldu.
Arkadaşlar vampir yaptığım kişi şu anda kurtardı vampirleri. Çok mutluyum. Helal olsun Mert.
Teşekkür ederim.
Çok güzeldi. Arkadaşlar beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın.
Like
Sizleri çok seviyoruz Dila Kent. Hoşçakalın.